Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Web Vitals nedir ve nasıl optimize edilir konusu hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Umarım sizlere faydalı olur. Öncelikle Web Vitals, Google'ın web sitelerini kullanıcı açısından, yani onlara daha yararlı olması bakımından iyileştirmek için ortaya çıkardığı ve web sitelerine ait bazı değerleri ölçümleyen skorlar olduğunu söyleyebiliriz. Burada Web Vitals iki gruba ayrılmakta. Core yani temel Web Vitals ve Other yani diğer Web Vitals olmak üzere. Temel Web Vitals'ler Largest Contentful Paint, First Input Delay ve Cumulative Layout Shift olarak 3 tane ayrı ölçümleme türü var. LCP sayfanın yüklenmesiyle ilgili değerleri ölçüyor. Kısaca LCP bir web sayfasının ilk yükleme anı ile en yüksek boyutlu parçasının yüklenmesinin bittiği an arasındaki süredir. First Input Delay ise etkileşimi ölçer. Bir bağlantıya tıkladığınızda tarayıcının eyleminize yanıt vermesi ve onu işlemeye başlaması arasındaki gecikme süresidir. CLS ise düzen kaymalarını ölçümler. CLS ile ilgili yakın zamanda YouTube'da bir detaylı video paylaştım. Merak edenler o videoyu da inceleyebilirler. Diğer Web Vitals'ler de 4 tane başlıktan oluşmaktadır. Bunların detayına burada çok girmeyeceğim. Çok teknik olarak anlatmak da istemiyorum açıkçası. Çünkü aslında burada çok teknik gibi görünen veya işte illaki profesyoneller tarafından uygulanabilir gibi gelen bazı şeyler var. Aslında bazı istekleri çok kolay ve basit. O yüzden ben herkesin anlayabileceği bir dilden, hani teknik bilgisi olmayan kişilerin dahi bu skorları iyileştirmek için neler yapabilecekleriyle ilgili fikirlerimi söyleyeceğim sizlere. İlk işimiz Web Vitals optimizasyonunda doğru bir barındırma hizmeti almak olmalıdır. Yüksek kalitede sunucular barındıran ve iyi bir altyapıya sahip bir data center'dan veya bir firmadan hosting hizmetini almanızı öneririm öncelikle. Teknik destek konusu da oldukça önemli çünkü sitenizde bir yavaşlama olduğunda nedenini öğrenme veya bir kesinti olduğunda hemen müdahale etme gibi konularda hosting firması seçimi oldukça önemlidir. Bir web sitesi yapmadan veya yayınlamadan önce ilk iş doğru bir barındırma hizmetini sahip olmanızdır. Yazılım konusu da yine web sitenizin veya e-ticaret veya başka bir şey ona ait altyapıdır. Kodların son sürüm olması, hızlı çalışması, gereksiz detay barındırmaması gibi özellikleri taşır. Burada çok sık gelen sorular var. Mesela hazır siteler veya hazır e-ticaret yazılımları bu konuda nasıl? Bunu ilgilendiğiniz yazılımın referanslarına bakarak ölçümleyebilirsiniz. O siteleri testlere sokarak ölçümleyebilirsiniz. Veya bu konuda nasıl olduklarına dair firmalarla iletişime geçebilirsiniz. Eski hazır siteler veya eski tip hazır e-ticaret sistemleri Web Vitals konusunda sizi üzebilir, onu söyleyeyim.
Diğer çokça sorulan bir soru, WordPress nasıldır, hangi temayı seçmeliyim vesaire, böyle sorular çok geliyor. Burada arkadaşlar WordPress kullanmak istiyorsanız iyi bir tema, ücretli bir tema kullanmanızı öneriyorum. WordPress uzmanı değilim ancak genel gördüğüm kadarıyla özel temalarla veya özel eklentilerle WordPress siteleri de Web Vitals konusunda başarılı olabiliyor. Burada kendiniz konuyla ilgili fikir sahibi değilseniz mutlaka profesyonellerden destek almanızı öneririm. WordPress'in içerisinde çünkü birçok modül var. Hepsi birlikte kullanılmaya çalışıldığı zaman ister istemez bu değerlerde sıkıntılar oluşacaktır. Yani web sitesi yavaşlayacaktır. Dolayısıyla bunları optimize etmek için ya iyi bir plugin edinmeli veyahut bir profesyonelden destek almalısınız. Özel tasarım veya işte özel yazılımda ise iyi bir profesyonelle çalışmanızı öneririm. Gereksiz hiçbir kod bulundurmadan ihtiyacınıza yönelik siteyi size sunmasını sağlamalısınız. Tasarım konusunda arkadaşlar artık eskisi gibi değil, daha sade siteler ön planda. Önemli olan ziyaretçi memnuniyeti. Zaten bu Web Vitals'in temel amacı da ziyaretçileri memnun etmek, onlara aradıkları bilgiyi en kolay şekilde sunmak ve işlerini hızlı bir şekilde hallettirmeye çalışmaktır. Dolayısıyla karışık sitelerden uzak durun. Az ama öz görsellerle olabildiğince kendinizi veya işinizi anlatan bir site ortaya koymaya çalışın. Tamamen kullanıcıya yönelik sade bir site oluşturmaya gayret edin. Çünkü tasarım öğelerinde kullanacağınız her türlü şey hızınıza etkiyi doğrudan edecektir. Örneğin gereksiz JavaScript kullanımı, gereksiz CSS kullanımı, bunlardan kaçınmak gerekli. Sizin gözünüze hoş görünebilir ama bazı modüller gerçekten çok fazla yer kaplar. Çok gereksiz JavaScript kullanımı yaparlar. Bunlardan vazgeçmenizi öneririm arkadaşlar. Eğer çok bir hareket istiyorsanız, örneğin benim kendi fikrim, ana sayfanızda 2-3 görsel barındıran bir slider kullanabilirsiniz. Bunun haricinde başka hareket kullanmanızı önermiyorum. Hareketli animasyon vesaire. Olduğu gibi bilgiyi verin. Kullanıcı ne arıyorsa onu ona en hızlı şekilde sunun. Tabi burada navigasyon da çok önemli site içindeki. Sayfalarınızı karışık bir yapıda değil de daha böyle güzel bir menü ağacı altında en kolay ulaşılacak şekilde tasarlamanızı öneririm. Tabi bu konuda seçmiş olduğunuz yazılım oldukça önemli. Ancak dediğim gibi bir web sitesi oluştururken veya Google'da başarılı olmak istiyorsanız öncelikli kuralın kullanıcıları memnun etmek, yani onlara iyi bir deneyim yaşatmak olduğunu bilmelisiniz. Biraz evvel bahsettiğim gibi arkadaşlar, JavaScript ve CSS'leri sıkıştırarak kullanmak oldukça önemli. Gereksiz JavaScript'leri sayfalara hiç çağırmamak çok çok önemli. Ve dediğim gibi çok elzem olmayan durumlarda dışında da JavaScript kullanmanıza gerek kalmayabilir. Ya da bu JavaScript'leri kullanırken biraz evvel bahsettiğim gibi sıkıştırarak mümkün olduğunca sayfanın yüklenmesine en az etki edecek şekilde optimize etmenizi öneririm. Benzer şekilde CSS de aynı şekilde.
Şimdi gelelim aslında oldukça önemli bir konu, görsel optimizasyonu. Çünkü web sitemizin hızını doğrudan etkileyen nesneler görseller. Çünkü en geç açılan, en geç yüklenen boyutu itibarıyla resimler. Dolayısıyla mesela şöyle bir örnek vereyim. Ana sayfanızda slider kullanıyorsanız ve içinde 8-9 tane resim döndürüyorsanız bunları 3'e 4'e indirmeye çalışın. Bu bir. İkincisi, bannerlarınız dahil diğer resimler, içerik resimleri, logonuz vesaire bütün görsellerinizi doğru ölçü ve sıkıştırarak sunucunuza yani web sitenize yükleyin. Burada aman ne olacak 100 kilobaytmış falan gibi düşünmeyin. 100 kilobayta 50 kilobayta indirmek 7-8 resim içinde değerlendirdiğinizde ciddi bir tasarruf sağlar. Dolayısıyla görsel optimizasyonuna hem ana sayfanızdaki resimlerde hem içerik resimlerinizde veya işte header veya footer'da kullandığınız resimlerde yapmanızı öneririm. Bunun için teknik bir programa veya bir bilgiye gerek yok. Onu da belirteyim. Photopea.com sitesinden görsellerinizi ölçeklendirebilirsiniz, yani küçültebilirsiniz. tinypng.com sitesinden de görsellerinizi sıkıştırıp ciddi anlamda tasarruf elde edebilirsiniz. Web Vitals'te asıl önemli olan hız arkadaşlar. Web sitesi hızlı olacak, hızlı yüklenecek, sayfalar arası geçişler çok hızlı olacak ve sayfa yüklenirken kaymalar ya da kullanıcıyı rahatsız edecek hareketler yapmayacak. Dolayısıyla da hız bizim burada en önemli kaynağımız. Bunu da sağlamak için elinizden gelen özveriyi göstermenizi öneririm. Gerçekten SEO çalışmalarında çok daha önem kazanacak bir konu bu arkadaşlar. pagespeed.web.dev adresinden de sayfalarınıza ait ölçümlemeleri yapıp fikirler edinebilirsiniz. Aynı zamanda Chrome'un eklentisi Lighthouse'da da bunu sorgulatabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar belirteyim, Web Vitals karmaşık görünse de aslında temel olarak bizden istediği web sitesinin hızı, hızlı olması, kolay açılması ve kullanıcıyı memnun etmesi. En önemli amacımız bu arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.